Biz çok rahat alıştık. Rahat kafamıza girdi, hayatımıza değil. Hayata girse kolay çıkar. Rahatımız kaçar başka dedik ama kafaya keyif girince, kafaya her şeyde her an rahat etme fikri yerleşince bu adamı tatmin etmek, doyurmak mümkün değil. Kafaya keyif girdi, kafaya. İyice zerk edildi, damardan verdiler, damardan. İnsanların zevkleri, keyifleri damardan verdiler. Bu insanların Allahu Teala Hazretleri biraz da dertlenmesini, biraz da gözlerinin kızarmasını, şöyle bir ağlamalarını, şöyle bir düşünmelerini, ufak ufak da korkmalarını istiyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bu ayet Kur'an'da bir aksesuar mı sizce? Sizi kesinlikle diyor Allah. Kesinlikle ben Allah'ım Rabbinizim. Kesinlikle sizi imtihan edeceğiz.